Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Herkese hayırlı pazarlar, günaydınlar. Gününüz aydın olsun inşallah. Bir pazar gününden herkese selamun aleyküm. Can dostlarım, ben şu var bir şey bitti diyordum ya, bu dereotuymuş. Dereotu da şu ilerideki de maydanozmuş. Maydanoz da bitmiş. Ben de diyorum ki burada bir şey vardı bitmedi diyorum. Bakar mısınız? <laughs> Maydanoz bitmiş ama su geldi. Şöyle yeşilliğe su açtım. Biraz fiskelensinler. Bundan sonra da bu tarafa alalım. Bacıcanlar, bizim şeyimiz bitti. Dikim işim bitti benim. Bunlar da karpuz. Şöyle. Kavun, karpuz. Şöyle bahçemin son halini göstereyim. Ondan sonra tamam. Can dostlarım, şu ikisi suyunu kapattım. Bu kuru fasulye. Şurası da şöyle biber. Bunlar koy biber olduğu için çiğ, ufak ama tutacak gibiler. Tabi rüzgar durursa. Şöyle göstereyim. Şöyle bacıcanlar. Dikim işim sona erdi. Eksiği gediği olur. Yarın iki tane şey alacağım, biber alacağım. Şu aralara şöyle meleğine. Şu başlara, damlamanın başlıklarına, buralara da şey diyeceğim. Şöyle can dostlarım. Buraya kadar biber. Şu patlıcan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi biber. Her çeşit var biberin. Şu pembe domates sofralık. 1, şu 2 karışık. İki türlü hepsinden var. Şu da ziraattan aldığım Linda domates can dostlarım. Şöyle göstereyim. Bu da Linda. Sosluk, melemenlik, salçalık. Şu yanındaki de şu da yeşil fasulye. Şu da kayısı, dökülen kayısılar. Her gün sabahleyin tonlarca dökülüyor. Bahçemizin son hali, dikim işimiz bitti. Artık suyla çapa, aşağısı da patates, soğan. Şöyle. Şurası da salatalığıyla kavun, karpuz.
Herkese bir pazar gününden, bahçemizden günaydın. Dolma dolduracağım. Bugün biber dolması yapacağım bacıcanlar. Misafirim var. Poğaçalarım, kurabiyelerim var. Sadece yanına ek olaraktan biber dolması yapacağım. Makineyi boşaltacağım. Dün Fulya geldi. Misafirlerime o şey etti. Şurada şeyler. Gelen şeyler ziraattan. Sepetler. Ondan sonra makineyi doldurmuş. Ben de gece açtım, çalıştı. Şimdi makineyi boşaltacağım. Kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra biberimi dolduracağım. Ondan sonra süpürge açıp toz alacağım. Misafirlerim var bugün. Ne güzel fiskeleniyor. Yo Ayhan biraz sulansın. Bayağı susamış. Ondan sonra şuraya takıyorum. Maydanozla da roka bir sulanıyor. Maydanozum iyice bitti. Şöyle göstereyim. Güller nasıl açmış gördün mü? İyice fiskelensin o taraf. Fındık turplar nasıl çıkmış. Nohudumuz da bayağı şiitti artık. Çıktı. Bir buranın çapası var da biraz irileşsin. Nohudun çapasını da öyle yapacağım. Şöyle bacıcanlar. Şu patatesten bu yanına kavun karpuz. Üst tarafı bal kabağı, araları bal kabağı. Şuraların şey işini de bitirdik. Bu sene kirazımız hep döküldü. Bayağı da hiç yok gibi. Çok nadir. 3-4 3-4 anca. Şöyle göstereyim. Çünkü tamamen döküldü. Bu fırtına, rüzgar hiçbir şey bırakmadı. Şurası da kuru soğan olacak inşallah. Bahçemin son hali. Can dostlarım.
Bir yandan da patates ekiliyor. Kışlık patates ekimlerine devam. Bunlar da bahçemi güzelleştiren çiçekler. Can dostlarım. Bunlar da hep domburcak açmak üzere. Şöyle güllerim tek tek açtı. Hep domburcak. Bakın anneanneleri. Güllerime. Her biri bir değişik renk. Can dostlarım, o sarı gibi. Biraz şiitmiş, hastalanır gibi olmuşlar. Ama yıkadık suyla. Tek tek hep açıyor. Şöyle pirecik olmuş. Can dostlarım. Pirecik ilacı da atmadık. Su daha iyi geliyor. Hortumla yıkadık mı gidiyor. Ama gene geliyor. Şöyle güllerim de bu sene pirecik oldu. Niye oldu anlamadım. Böyle bacıcanlar, ilerleyen saatlerde görüşelim. Bacıcanlar, dolmamı doldurdum. Şöyle göstereyim. Domatesine biber doldurdum. Acılıca. Taze biber idi. Domates de doldurmayacaktım. İçim kaldı. Şimdi temizliğe başlayacağım. Evlerimi süpüreceğim. Şöyle dağınık. Şöyle göstereyim. Ortalığımı toplayayım. Evlerime bir süpürge açayım. Bir de toz alayım. Ondan sonra bacıcanlar tamamdır. Şu süt tenceresi. Dünkü misafirim süt getirmiş. Onu da pişirdim. Kırmızı tencerem var benim çiçekli. Onda da mayaladım. Yoğurt mayaladım. Onu yıkadım. Tepsiyi yıkadım. Elimden çıkanları makineye koydum. Şöyle ikramlıklarımı buraya koydum. Bacıcanlar, ilerleyen saatlerde görüşelim.
Bir de süpüreyim, bir de toz alayım, bir de balkonumu süpüreyim. Camın önünde sofra bezlerim var şöyle. Onları dışarı çırpıyorum. Hayvanlara şöyle çukur yaptık. Oraya çırpıyorum. Ondan sonra onu da oraya çırpayım. Ondan sonra ezan Allahu Ekber'dir. Hadi görüşürüz bacıcanlar. Tekrardan selamünaleyküm can dostlarım. Tekrardan misafirim gitti. Sevil bacınız da onlar gittikten geri aşağı indi. Şu tarafın dallarını suladık. Azıcık da Ayhan kardeşimizle ben de dibine oturdum. Yaremlik yaptım. <laughs> Ondan sonra eve geldim. Çocuk yoktu misafirlerimde. O yüzden evlerim öylece duruyordu. Şöyle biraz burayı toplayayım. Geldi arama bacı canlar. Dünya Fulya hem kahvemizi yaptıydı hem bir yandan makineye iyileştirdiydi. Oturduk, eskiyi yad ettik. Eski günlerimizi andık. Eksik olsak da ablam nem günlükte, yengem Ankara'da. Onlar da yengemgilin ablalarımın arkadaşları. Ben de geriden gelenim. Küçükleriyim ben. Allah razı olsunlar. Saymışlar, sevmişler, gelmişler. Yemekte dolmam var. Azıcık da mercimek çorbası koyayım dedim. Onu da aşağıdan çıkamadım. Ayhan kardeşimiz de mercimek çorbasının sabrım yok dedi. Çok acıktım dedi. Ben de videomuzda yok dedim. Öyle diyelim. Azıcık da böyle bugün bulaşıklı çekelim. Dolmam da pek güzel olmuş. Can dostlarım, biberlerim acıymış.
Ben peynir de kahve içtim bugün biliyor musun?
Biberlerimi pazardan aldıydım. Ha.
Haberin yok. Sürpriz gittim.
Can dostlarım, bunlar bugün bana video atmışlar.
Ben de sürpriz gittim ona.
Ne içtin? Sade mi?
Sütlü.
Sütlü mü? Bugün bu Fulya'daydı. Babasına dargınıydı Fulya. Geliyorsun, geçiyorsun, balığa gidiyor, geliyor, geçiyormuş. Çocuğa ne bu uğrayıyormuş, ne bir ne oluyor diyormuş. O da dedi baba ben sana küstüm, bir daha benimle konuşma. Yabancı gibi gelip geçiyorsun dedi. Bugün burada da misafir olunca Ayhan kardeşim zora geçmiş.
Video çekeydiniz, bana soruyorsunuz video var mı diye.
Habersiz vardım ben.
O da yaprak sarıyormuş.
Yaprak sarıyormuş.
Ne yapıyorsun diye istediydim. Fulya bugün ne yapıyorsun dediydim. Kızım kız çemre yaprak sarma günümüz bugün diye. <laughs> Bana emoji işareti atmış. Güle bir hal oldum.
Esas Armini yatırmış yanına.
Bacıcanlar kız çemre yaprak sarma günümüz diye yazmış. <laughs>
Armini yatırmış yanına.
Maşallah kuzuma benim. Anam her şeyi yiyeyim diyor can dostlarım. Artık 6 aylık olsun. Çocuk doktoruna götürsünler. Ondan sonra ek gıdayı kendi başlarına geçmesinler. Bakalım ne diyecek. Doktorum amcam, teyzem. Dolmaz ama bugün de biraz az açayım. Çünkü
Doldurunca aç. Acelesi var mı?
ne bileyim bardak çanakta böyle az oldu mu, üst üstüne oldu mu ben sevmiyorum. Kötü yıkıyor gibime geliyor. Böyle az oldu mu daha temiz oluyor. Yemekten sonra açalım. Yemeği de şey edelim. Dünya Fulya'nın evini ceylan çarpmış burada.
Nerede?
Niyeyse makineye doldurdukça.
Aman ya onda elektrik var ya burada kaçak var.
Anne elime elektrik çarptı. Onda bir şey olsa bana da yapar.
Onda elektrik fazlası yok.
Can dostlarım, cumartesi pazar misafirinden bitirdik. Yarın sabahta nasip olursa Ayşe gelinle pazara ineceğim. Annemin stili. İki bağda ben kendime biber stili alacağım. Başka da ihtiyacımız yok. Esas da makine boş daha. Bacıcanlar, şunu da aslında leğeni pek koymuyorum ama yağları.
Şunu ne zaman deneyeceksin Sevil?
Ne bileyim onu da durmuş gelince deneyelim dedim. Beyza'yla ikisi onların var ya.
O mu biliyor?
Can dostlarım becerebilir miyim ki diye hiç şey etmedim. Açmadım onu. Belki azıcık tömbeyim.
Hani balık pişirir diyordunuz ya diyor.
Her şeyi pişirirmiş. Her şeyi. Her şeyi pişirirmiş yarim. Emme ben anlamam. Ben bilmem.
Sen.
Esas ben onu hiç kullanmadım ki. Cidden bilmiyorum.
İyice beceremezsek sahibini çağırırız. Murat abimi belledir. Ne onun adı?
Remzi.
Remzi'yi çağırırız. Remzi, Remzi, ey abla gel annem bir bellettirik. Ne öğrenelim?
Remzi iyi çocuk.
Nasıl efendi, nasıl efendi. Buradan da selam olsun. Remzi'ye. İzlermiş bizi. Yazık sorduğun soruya ne o sanır ne bıkar. Cevabını verir durur. Sıcak su tarafını açayım da. Oo. Bu sefer de elim yandı. Buranın havlusu şöyle koyayım. Aslında bir patatesle hem kızartsak neyse. Kızlar gelsin de hafta sonu
Yaparken Durmuş'u canlı ararız, görüntülü.
gösterir miyik?
O bize göstersin. Kralın sesi yok bugün.
Nerede ki?
Bilmiyorum. Gezmededir.
Orhan pazar. Onlar gezmeye gitmiştir. Pazar ya. Aslında çayda ısıtsam meyve sularına bakacağım dostlarım. Meyve sularını gelin size meyve suyu ikram edeyim. Bacı canlar. Gördünüz mü dolmamı da? Pek tatlı olmuş ama. Bir de yufka ekmek.
Bir de sarımsaklı yoğurt.
Ha.
Sarımsaklı olsun.
Tamam. Çayda duruyor daha biliyor musun sıcak?
Çay içmem şimdi.
Pişmez mi? Niye? Ama nasıl yoruldum, nasıl yoruldum. İlk defa ayaklarımı yere bastığım zaman ayaklarımın şiş olduğunu hissediyorum. Bugün Ayhan kardeşinize de dedim demini dışarıda otururken. Ellerimde hafif şişme oldu bugün. Can dostlarım şeyimi dokandı bilmiyorum. Sabahleyin şey yedim, haşhaşlı poğaça yedim. Aklıma o geldi çünkü başka mümkün değil.
Olabilir.
Ellerim şişti, ayaklarım şişti.
Çünkü kahvaltıdan sonra oldum. Kahvaltıda da başka bir şey yemedim. Sadece haşhaşlı poğaça yedim. Dün sıcaktı, şeydi, yemedim. Bugün yedim. Bir tane bir de yarım yedim. Açıcanlar. Onu da ellerim neymiş işte. Ellerimdeki lekelere bir bakın kaldı. Cildiye gideceğim yine. Krem isteyeceğim. Ayhan kardeşiniz de diyor boş ver. Bir şey olmaz <laughs> diyor.
Zaten ölecek ya.
Ölelim diye. Lekesi kalsın mı? Kalsın iyi. Daha iki tane iğnem var. Uy. Yeşil sarımsaktan mı yapayım, kurudan mı? Can dostlarım. Bir de sarımsaklı yoğurt cakcıklayalım. Ama sarımsak vardı ama.
Sabah getirdin ya iki tane.
He, dolmaya yaptım da.
Tamam, yoksa önemli değil.
Hiç yok.
Tamam, yoksa yoğurduna ayırıp boşver.
Yok canım, getiririm olur mu? Olmaz. Şunları dolaba iyileştireyim. Uf. Şöyle. Soğusunlar. Çocuklar benim gelince içer.
Şunu koy da içelim bir.
Şurada şey etmiş. Kavanozun tabanından çilek reçeli leke olmuş. Bir tencerede yoğurt mayaladım. Dün Zülfiye nenem bir teşiyi süt getirmiş.
Daha bana tatlı koymuşsun Sevil iki tane.
O kaldı. O kaldı, yedim. Hangisini istedim? Şunu mu?
Bu yanda kalsın.
Şu mu? O zaman yukarı koy.
Bu o kalsın o.
Dur soğusun. Unutturma. Bunu da buraya koyayım. Hı. Ondan sonra dolmamızın altını kısayım, yakayım. Şöyle. Kısık ateşte çıtırdasın. Öyle işte can dostlarım. Yorgunluk. Bahçe topla. Durucuk oturayım da öyle konuşayım. <laughs> Allah'ım ya.
Sen yorulmuşsun ya.
Yoruldum. Ana.
Oh. Karanlık mı çıkıyor? Lambayı getireyim. Yakıver. Bacı canlar. Sabahleyin kalkıyor. Daha gözümüzü öfelerken beraber. Şöyle gözümü öfeliyorum ama daha gözümü açıyorum, bir öfeliyorum. Ondan sonra haydi bahçe. Bahçeye iniyorsun, suyu açıyorsun, çapalanan yerleri çapalıyorsun. Tavuğu cücüğe varıyorsun, tavuğu cücüğü açıyorsun. Ondan sonra tekrar işe devam. Ondan sonra yukarı çıkıyorsun. Yatak yorgan topluyorsun. Kahvaltı hazırlıyorsun. Kahvaltı yapıyor. Ayhan'dan tam 1,5 saat <laughs> kahvaltı yapıyor. Diyor ki normalde yapıyor öğlene kadar da diyor misafirin geleceği gün meğer bir hızlı iç de çayını git. Yok. Bir saatten fazla da bir kahvaltı yapıyor. Masaya oturmuyorum. Yorgun olalı belli masada kahvaltı yapmıyorum. Can dostlarım didenemiyorum. Masada oturdum mu kahvaltını hem yapamıyorum. Yoruluyorum masada. Yere oturuyorum, <laughs> ayağımı da uzatıyorum. Çaydanlığı da yanıma çekiyorum. Çayımı bir içiyorum. Ondan sonra da bir ağrı kesici yutuyorum. Kaldığın yerden devam. Ondan sonra evini tozunu al, temizle. Ondan sonra geri bahçeye git. Yemek yap. Misafirliğe git. Misafir gelsin, onun hazırlığını yap. Böyle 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 geçen gün değil. Geçen ömrümüz. Ömrümüz bir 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 gidiyor. Yani az kaldı şeye. Ölüme her gün bir gün daha yaklaşıyor. Her günümüz bitti mi bir gün daha yaklaşıyor. Günümüz bitti mi bir gün daha yaklaşıyor. Allah'ım hayırlı ölümler nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım. Hayırlı ölmeyi nasip etsin. Hayırlı ölümler nasip etsin. İnşallah kimsenin eline kalmadan, iyice yaşlanıp hasaya düşmeden, yatağa yorgana düşmeden, can dostlarım herkese hayırlı ölümler nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Dolmamızı yiyelim Ayhan kardeşimizle. Şu çayı da kızdıralım, içelim. Ondan sonra öyle işte bugün pazar. Pazar gününden de hiç hoşlanmazdım ben. Eskiden belli pazar gününden hoşlanmazdım. Ütü, çocukların banyo günü ütü günüydü. Benim pazar günüm ütüyle banyo günüydü. Çamaşır günüydü. Keşke eskilere geri dönsem de. Şimdi o zaman acizleniyordum. Şimdi de kimse yok. Bugünkü dediğim, şimdiki aklım olsaydı can dostlarım 3 çocuğuyla kalmazdım, 5 tane olurdu. İnan bak bugün onlara da diyorum arkadaşlarıma. Keşke diyorum 5 tane olaydı diyorum. İkisi gidiyor, üçü gidiyor, kalıyor. Bak şimdi Evde bir iki diye olsaydı ya da küçüklü büyüklü girer çıkarlardı, çocukların cıvırtısıyla girer çıkardık hangi bir evlerim hamam. Hiçbir şey yok. Tınglayıp duruyor kapı kolları, gıcırdayıp duruyor. Telefon çalacak da alo diyecek. <laughs> Ondan sonra, hele Ayhan kardeşimiz gitti mi iyice soluk nefes kesiliyor. Bu diyorum ki ben şey diyorum, kamera taktıralı beri diyorum kapıyı neyim örtmem. Eskiden peni de örterdim, kilitlerdim diyorum. Şimdi kamera var ya hiç aklıma gelmez diyorum. Dört bir yanını çekiyor diyorum. Gülüyorlar. Can dostlarım, bugünlük de videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Yarına çıkar mıyız, çıkmaz mıyız, çeker miyiz, çekmez miyiz? O da nasıl bir şey? Bu on Sevil bacınızın elleri neymiş, şiş, belki gece hastalanır neyim giderim belli olmaz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinize hayırlı akşamlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.